Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber pelerinli bir şekilde oynuyoruz. Keçi on beş kırk beş karakterimizle. Arkadaşlar, keçimizin, hayır. Arkadaşlar, kod messenger'sına bir şekilde girmeyi başarırsam Chris'ten intikamımı alacağım. Video dışında Chris'le karşılaştım. Ve ben boynuzlarımı çaldı. Boynuzlarım kod yapmamı sağlıyordu. Ben bir şekilde onu düzelttim. Arkadaşlar. Evet, Chris'ten intikamımı almam lazım. Ama köy bulduğum için birazcık sinirim geçti bir önceki videoda. Şu anda yüklenecek olan. İyi. Aldık. Pusula çıktı, çok iyi. Arkadaşlar, kuzey orasıymış. Boş verin ya. Pusula çıktı ama boş verin yani. Pusula ne için kullanalım ki biz? Yeter, bu yağmurları istemiyorum bak. Arkadaşlar, bir gece bir gündüz yapacağım şimdi havayı. Bakın. Oldu. Evet. Şimdi de sabah yapacağım. Oluyor oluyor oluyor. Tamam tamam. Kontrol ettim sadece. Yapabildiğim başka şeyler de var ama boş verin şimdi. Hmm. Acaba demircisi var mıdır lan? Olsa iyi olurdu. Hadi lan, sandık çıksın. Kocaman elma. Uuu. En sevdiğim. Bunu bunun yerine koy. Yerine daha doğrusu. Şu ana kadar çok güzel hayatta kaldık arkadaşlar. Neyse. Biz şu şuranın içine bir bakalım. Üzgünüm patatesler.
Allah. Tamam. Çıkabilirsen sevinirim kardeş. Bu konuyu ben... Kardeş gider misin lütfen? Git. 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 Gerçekse ki inşallah gerçektir. Büyük ihtimalle bu adam. Üzgünüm köylüler, bu sınırsız suyu mahvettim. Çok üzgünüm. Bir köy vardı, onu da bok ettim lan. Neyse yukarı yukarıya çıkalım. İyi ki yukarı çıkabileceğimiz bir alan var. Yoksa oraya biraz zorlu çıkış yapabiliriz. Ulan. Arkadaşlar, chatten konuşmak isterdim. Gerçekten çok güzel olurdu değil mi? Telefon yüzünden olmuyor. Telefon yüzünden sesimi <laughs> gösteremiyorum. Geç. Oo, nasıl yaptım lan ben onu? Allah belanı versin. Bir, bir, birkaç piksel daha öne gitseydim.
Arkadaşlar acaba videom kaldırılır mı lan? Çünkü en son bir yirmi bir güncellemesi gelecekti galiba. bir yirmi büyük ihtimalle geldi. bir yirmi geldi mi onu tam bilmiyorum ama bir yirmi zaten büyük ihtimalle geldi. bir yirmi bir çalışmalarına başladılar. Artık bir yirmi birin deneme sürümü de var. bir yirmi birde ne mi oluyor? Çok şaşırtacaksınız. Çünkü bu çok saçma bir şey. Eğer Minecraft, yani bak şu anda ben Minecraft oynuyorum ya. Mesela bu video kaldırılabilir çünkü Minecraft dedim. Veya başlığa da Minecraft yazarsam bu video kaldırılabilir. Sence bunu neden yapmıyorum? Çünkü bu videoyu göremezsiniz. Ve Chris on beş kırk beşten bahsetmem sa- saçma olur. Yemeyeceğim bunu. Ne ne? Ne? Bu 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 bu, bu bir önceki de, de, de değildir. Be, bence değil mi? O de değildir. O değil. O değil. Ama sorun ne mi? Sorun bu ev niye böyle kardeşim? Ha, bu evlerde sandık oluyordu neyse. Sandıktan patates çıkarsa güzel. Dur bir dakika. <laughs> Köyün demircisi ya. Bu köy şu ana kadar gördüğüm en güzel köy olabilir, ağlayacağım. <laughs> Şaka bir yana gerçekten çok güzel bir köy arkadaşlar bu köy. Aha! Çok iyi, üzgünüm köylüler. Üzgünüm köylüler. Bunu yapmak zorundaydım. Galiba bu olmamalı. Bu adamın gösterdiği her şey peki Java'da olması. Çok cringe'lendim. Gerçekten ya adam. Üzgünüm köylüler.
Kardeş seni buradan kurtaracağım. Sen inşallah kötü bir köylü değilsindir. Geç. Atları da serbest bırakın lan. Sürersiniz belki. Şurada güzel bir mağara var. Ama boş verin. That's for me. Daha fazla elmas bulmak varken. <laughs> Boş verin. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Lan. Nereye geldim lan ben? Boş ver. Tıt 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 tıt. Tıt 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 tıt. Pa para pa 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 ma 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 ma. Güzel bir yer buldum. Hemen sabah. Birazdan sabah oluyor. Güneş çıkıyor, evet. Ya. Ya bunlar Bobby'nin kolay yapacağı şeyler ya. Videoyu durduruyorum şimdi. Neden durdurduğumu belki anlarsınız. Sebebini söyleyeyim mi? Bilgisayardayım. Bilgisayarda komutu yazıp ondan sonra zaten gözükmeyeceği için klavyeden yazacağım. Komutu yazıp kolayca size gözüktürmezdim. Ama sorun mu ne? Ee, şey sorun şu. Sorun ben telefondan oynuyorum ve telefonda chat açınca bakın ne oluyor. Evet, böyle oluyor. Böyle olmasını istemiyorum. Bunun için ne mi yapmam lazım? Evet. Videoyu durdurup yazmam lazım. Bu kadar basit.
Önünüzde time set day yazarsam ne olur onu göreceksiniz. Slash nerede? Slash. Team me time set day. Time set day yazdım. Bakın. Evet, hiçbir şey değişmedi. Time set day burada mı? Ben şurada olmasını bekliyordum. Buralarda bir yerlerde yani. Neyse, bu videonun da sonuna geldik. Bir dahaki video test çözme videosu olacak. Kesinlikle sizi kandırmıyorum. Lan Yağmur artık başlama, tamam. Önceden mızrağım vardı. Yönlendirmeli, yönlendirme birliğiydi. Bu yüzden sürekli başlatıyordum özelliklerim sayesinde. Ama yeter artık, yeter. Çıkma lan kardeşim. Neyse. Görüşürüz. Bay bay.